Hepinize merhaba arkadaşlar. Mükemmel bir haberle arkadaşlar karşınızdayım. Pojavlauncher Play Store'ya geri döndü. Ama arkadaşlar hem ismi değişildi hem de bazı görüntüler değişildi. Yani başka bir sorunu yok. Şimdi arkadaşlar nasıl indireceksiniz onu göstereceğim. İlk öncelikle Play Store'yi açıyoruz. Açtıktan sonra arkadaşlar arama kısmına Mojo Launcher yazıyoruz. Ama gördüğünüz gibi gelmedi. Size de gelebilir, gelmeyebilir. E, açıklama kısmında verdiğim linkten arkadaşlar Play Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi zaten göstereceğim. A P K olarak da indirebilirsiniz. Açıklama kısmında arkadaşlar verdiğim linkten buraya geleceksiniz ve indir diyeceksiniz. Zaten daha bir K indirilmesi var. Yani yeni çıktı. Dün falan çıktı herhalde. Şimdi arkadaşlar bunu indirdikten sonra aç diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bildiğimiz Pojavlauncher aynısı. Sadece görüntü değişildi. Bir de eskiden bakın burada bir nokta on iki nokta iki yazıyor. Eskiden o bir nokta yedi idi otomatik. Neyse. Buraya arkadaşlar tıklayarak e, yeni e, yani kendi sürümünüzü indirebilirsiniz. Fabric, Optifine, Forge falan. Mesela ben install Optifine diyeceğim. Dedikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi istediğiniz sürümler var. Ben bir nokta on iki nokta iki seçeceğim. Gördüğünüz gibi indiriliyor. Bekleyelim indirilsin. Tamam, bizi buraya atıyor arkadaşlar. Sonra bakın sağda imleç var, buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın burada install yazıyor. Fareyi bunun üstüne getireceksiniz diyecektim ki kendi kendine yaptı galiba. Evet. Seçiyorsunuz arkadaşlar, oyna diyerek oynayabiliyorsunuz. Yani eğer e, Java'yı Java'yı arkadaşlar e, telefon indirmek istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Oyna dedikten sonra da otomatik açılıyor gördüğünüz gibi. Bildiğimiz Pojavlauncher, sadece görüntü ve ismi değişildi. Bence gayet güzel oldu. Şimdi hızlıca oyunun açılmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Bakın buradan tek oyunculu seçeneğine tıklayacağım. Yeni dünya oluştur. Şöyle create yapalım. Bir de düz dünya. Yani bildiğimiz Pojavlauncher, sadece görüntüsü değişildi. Kaç kere söyleyeceksin bunu. Neyse. Yorumlar kısmında arkadaşlar linki bulabilirsiniz, indirebilirsiniz. Yani bildiğimiz Pojavlauncher gördüğünüz gibi. Ne bileyim böyle F P S falan iyi ya. yüz falan F P S alıyorum, iyidir, güzeldir. Yani arkadaşlar böyle mükemmel bence, iyi oldu. Çünkü bazı arkadaşlar indiremiyordu. Yani videosunu yaptım ama indiremiyordular. Gayet işe yaradı yani bu. Şöyle çankı biraz artıracağım. Yani eğer arkadaşlar e, telefonunuza indirmek istiyorsanız e, böyle yapabilirsiniz. Gayet basit, kolay bir yöntem. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bakın like atın. Hani hatırlatmadıkla atmıyorsunuz da o yüzden diyorum. Like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.